Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Bugün bir şey deneyeceğiz.
Bugün viral olan şu dondurmayı deneyeceğiz. Bunun tadı çok güzelmiş.
Geri açıyoruz.
Öyle diyorlar.
Evet, bakalım.
Deneyelim bakalım nasılmış.
Şöyle. Üçgen. Çok soğuk.
Hmm, çok farklı.
Değişik. Çok daha önce yediğim dondurmalar gibi değil, değişik.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Anlayamadım pek. Boncuk bekliyorum.
Kurabiye gibi geliyor alttan tadı sanki. Cookie gibi. Çok güzel ama benim hoşuma gitti bu.
Dışı farklı.
Hmm.
Şunlar ne? Kurabiyeye benziyor, evet.
Dedim ya.
Öyleymiş. Uuu. Hmm.
Uuu baksana.
Çok değişik.
Yok, sona doğru içinden çikolata çıkıyor.
Sevdim.
Güzel bayağı. Magnum'dan iyi. Magnum mu bu mu?
Magnum. Şaka. Kaç veriyorsun dondurmaya beyefendi?
Dondurmaya on üzerinden sekiz veriyorum.
on üzerinden sekiz buçuk veriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir sürprizimiz var.
<clears throat> Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir şey bulduk. Onu göstereceğiz. Evet, şöyle bir yere giriyoruz şimdi. Evet, size bir şey göstereceğiz. Evet, çık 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 şuradan.
Evet, çıkacağız şimdi.
Evet evet tamam.
Evet, çıktım gördüğünüz gibi. Dikkat et, dikkat et.
Operasyonu tamamlıyoruz. Operasyona yaklaşmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi <laughs> kedilerimiz. Arkadaşlar anneleri var, merak etmeyin ama ben yine de bir şeyler bıraktım, besledim ettim.
Evet, sürprizimiz buydu. Bu çok korktu şu ama.
Evet, korkuyor annesi. Gelir birazdan annesi yine. Keşke olmasaydı da alsaydık, değil mi?
Evet, bu bu vesileyle şuradan şimdi bir tane kedi alacağız.
Alacağız mı?
Evet, bakarız bir tanesine.
Hayır, hepsini.
Hepsini alamayız ya.
Şunun güzelliğine bakın, kaliko. Sarman kedileri bunlar da, görüyorsunuz.
Evet. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi.
Ve abone olmayı unutmayınız.
Buradan da tüm hayvan dostlarımıza selamlar. <laughs> Video izliyorlarsa onlar da beğenmeyi unutmasın. Kedi ailesi, kedi familyası. Görüşürüz. Boom.